Evet, bugün konumuz doğum sonrası korunma. Evet anneler, bebeğinizi sağlıkla kucağınıza aldınız ancak kafalar karışık. Neden mi? Nasıl korunacağım diye düşünüyorsunuz. Doğumdan sonra korunma yöntemi olarak ne yapmalıyım diye soru işaretleri kafanızda bir yandan dönüp duruyor. Bu konuda sizlere yol gösterici bilgilerde bulunacağım. Öncelikle hepimizin bildiği süt korur mu soru işaretini açmaya çalışacağım. Süt evet, eskiden süregelen bir koruma yöntemi ama nasıl koruyor ve ne kadar koruyor? Emzirdiğiniz sürece, yani günde en az beş altı kez emzirdiğiniz zaman, ekstra mama vermediğiniz zaman sizi emzirme yüzde altmış yetmiş oranında korumaktadır ve bu sadece ilk üç ay içerisinde korumaktadır. Peki o aradaki açığı göze almaya değer mi? Bence değmez. Bebeğinizi sağlıkla kucaklamışken, sağlıkla büyütürken bu konuda daha farklı, daha garantili korunma yöntemlerine girmeniz gerekiyor. Nedir bunlar? Öncelikle çok kullandığımız korunma yöntemi spiral önermekteyiz. Spiral, anne rahim içerisine çok kolay bir şekilde yerleştirilen ve sizi koruyan bir korunma yöntemidir. Bu yöntemin dışında ne mi yapabiliriz? Son dönemlerde kullandığımız deri altı implantları var. Deri altı implantlarında hemen kolunuza cilt altından çok kısa sürede yerleştirilen ve progesteron hormonu salgılayarak bebeğinize zarar vermeden sizi istenmeyen gebeliklerden koruyacaktır. Peki spiral ya da cilt altında kullanacağımız çip kullanmazsanız ne mi yapabilirsiniz? Eğer ki bebeğinizle yoğun yaşadığınız günlerde unutmam diyorsanız yine deri altına yerleştirilen gibi progesteron içeren her gün kullanacağınız, yalnız unutmamak koşuluyla her gün kullanacağınız progesteron haplarından kullanabilirsiniz. Peki bunların dışında kullanacağımız neler var diyorsunuz? Bunların dışında kullandığımız hormon içeren çok fazla kullanmadığımız depo iğneler bulunmaktadır. Bunlar sizi bir kez yapılıp üç ay boyunca korumaktadır. Onun dışında ne mi var? Eğer derseniz ki ben korunmayayım, eşim korunsun, eşler için de prezervatifle koruma yöntemi kullanabilirsiniz. Ancak bunu en başından söyleyelim. Prezervatif yöntemi bu saydığımız yöntemlerden biraz daha riskli bir yöntem. Gebe kalma oranınız olabiliyor. Saydığım yöntemlerden hangisini mi kullanmalıyım diye soruyorsunuz. Bu konudaki size en yakın yardımcı olacak kişi hekiminiz olacaktır. Sizin isteğinize göre, bebeğinizle geçirdiğiniz vakitte hangisini kullanmaya uygun olduğunuza göre hekiminiz size uygun bir yöntemi seçecektir. Bu konuda merak ettiklerinizi yorum olarak sorabilirsiniz.